Evet arkadaşlar, P S P PES iki bin yirmi bir modunla karşınızdayım. Arkadaşlar yama biraz gecikti. Bir ortak buldum, ortağım telefonla arıza çıktı. O yüzden yapamadım. Ama yama bitti sayılır. Bir Şampiyonlar Ligi'ndeki birkaç takımın forma hatası kaldı. Onu yapmadım. Bir sonraki yamada yapacağım. Bir sonraki yamada Şampiyonlar Ligi formalarının güzel, düzeltilmiş hali gelecek ve Galatasaray'ın yüzleri gelecek. Daha sonrasında Beşiktaş'ın ve Trabzonspor'un gelecek. Evet arkadaşlar, kuruluma geçelim. Kurulumu çok iyi izlemeniz lazım arkadaşlar. Ayarlar diyoruz arkadaşlar. Aynı bu şekilde yapmamız lazım, yoksa oyunu kurulmaz. Kare atlama bir. İşleme ve görüntülü çözünürlüğü üç olacak arkadaşlar. Ekran düzenleyiciye geleceksiniz. Ayarlar diyeceksiniz. String en üsttekini seçeceksiniz. Sonra sistem, dil, Espanyol Amerika Latina, Atlas, Salir diyeceksiniz arkadaşlar. Buradan çıktık. Evet, gelelim kuruluma. Arkadaşlar linkleri Mega'dan vereceğim. Çünkü hata veriyor. Sizde indirdiğiniz linkler ya Download'a gelecek ya da Mega Download'a gelecek. Mega adresiniz varsa. Şurada GAME.zip dosyası var arkadaşlar. Çıkart deyip cihaz hafızası P S P, P S P'nin içine atıyoruz arkadaşlar. Kurulumu iyi izleyin arkadaşlar. Bu arada oyun biraz gecikti çünkü oruç tutuyorum ve çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bunu yaptık. Tekrardan geliyoruz Mega Download'a. Şu Promit yirmi bir zip yazan, yani bir megabaytlık olan bu Save Data oluyor. Bir kez tıklıyoruz. Çıkart deyip cihaz hafızası P S P Save Data. Save Data'nın içine atıyoruz. Sonra tekrardan geliyoruz arkadaşlar. Mega, Mega Download. Şu sekiz yüz doksan beş olan Textures oluyor. Çıkart deyip cihaz hafızası P S P. Bunu da Textures'in içine atıyoruz.
Burada kısa bir süre bekliyoruz. Arkadaşlar mod Avrupa Ligi ve Süper Lig full güncel, P E S dört kamera, yeni çimler. Yani harika bir mod oldu arkadaşlar, göstereyim. Kurulumu gördüğünüz gibi basitti. P S P ayarlarını yapmadan kuramazsınız. Evet arkadaşlar. P S P'ye geliyor oyun. Evet, oyun burada. P S P ayarlarını yapmadan oyun çalışmaz arkadaşlar. Öncelikle ayarları yapın ve kurulumu benim yaptığım gibi yapın.
Comenzando por la campana desde arriba,
Dediğim gibi bunda Fenerbahçe'nin oyuncu yüzleri var. Sonraki yamada Şampiyonlar Ligi forma hataları düzeltecek ve G S gelecek yüzleri. Daha sonra B C K, daha sonra T S. Yamayı çok beklediniz arkadaşlar. O yüzden sizi fazla bekletmek istemedim. Yüzler de gayet güzel ve gayet gerçekçi arkadaşlar. Maç içinde göstereyim arkadaşlar size.
Bu iki takımın Süper Lig'de de formalarında hata vardı. Onları çözdüm. Forma hataları çok uğraştırıyor arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ndekini çözeceğim bir sonraki modda. Ve G S yüzlerinle beraber. Arkadaşlar yama çok güzel. Yamayı iyi rahat oynayabilmeniz için dört, dört gigabayt boş alana ihtiyacınız var. Yani grafikler H D.
This is Peter Drury, and I'm happy to inform you that Beglin has joined me to offer his expertise. Hi Peter, it's great to be here. Have appointed this master tactician. What's your expectation? This could be a very open game to watch. Hello and welcome to all of our viewers from around the world. We have quite a game prospect here, just waiting for the players to emerge, and we will be underway. A quick look at the lineups. We have already started here. Gets good distance on it. He's left his man. Oh, and look who's there doing the defending. Looking to shoot.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çimler gayet iyi.
Decent attempt, but not quite good enough.
Kamera P E S dört.
Well, there wasn't much on for him, so it was worth a shot. It was worth a try from there.
Arkadaşlar yamayı paylaşana direkt telif atarım, ortağım hariç. Benden başka bir kanalda yamanın paylaşımını görürseniz lütfen uyarın.
Quarter of an hour played.
Keyifli oyunlar dilerim arkadaşlar.